Merhaba arkadaşlar, ben Hakan Akbal. Trakya Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle topluma hizmet uygulamaları kapsamında anlatım biçimlerini işleyeceğiz. Bizim sloganımız mesafe eğitime engel değildir. Anlatım biçimleri dörde ayrılır. Açıklayıcı anlatım, diğer adı açıklama, öyküleyici anlatım, öyküleme, betimleyici anlatım, betimleme, tartışmacı anlatımsa tartışmadır. Dersimize geçmeden önce anlatım biçimi deyince aklınıza ne geliyor? Bunu bir düşünelim. Siz videoyu durdurup birazcık düşünebilirsiniz. Ondan sonra tekrar devam edebilirsiniz. Ben şu anda anlatacağım, muhtemelen buna yakın şeyler aklınıza gelir. Anlatım biçimi nedir? Anlatım biçimi yazarın duygu ve düşüncelerini aktarırken kullandığı tekniktir. Anlatım biçimi yazarın belirlediği amaca göre değişebilir. Mesela roman, hikaye gibi eserleri okuyucuyla paylaşmak isteyen bir yazarla bir matematik probleminin çözümünü öğrencilerine anlatmak isteyen bir öğretmenin anlatımı farklılık gösterir. Yazar amacına uygun bir anlatım biçimini seçmelidir. Bazı paragraflarda konunun işlenişine göre birden fazla anlatım biçiminden yararlanılabilir. Evet, şimdi anlatım biçimlerine bakalım. bir. Açıklayıcı anlatım. Açıklayıcı anlatımda karşı tarafa bilgi vermek amaçlanır. Bilgi verildiği ve kişiyi aydınlatmaya yönelik olduğu için nesnel olması gerekir. Açık ve anlaşılır bir dil kullanılır. Yan taraftaki resimde de görüyorsunuz ansiklopedilerde, sözlüklerde, ders kitaplarında ve nesnelliğin tercih edildiği makale, deneme gibi anlatımlarda kullanılıyor genellikle. Şimdi açıklayıcı anlatımla ilgili bir okuma etkinliği yapalım. Bazı insanlar renkleri diğer insanlar gibi algılayamazlar. Daha farklı ve değişik özelliklerde görebilmektedir. Bu duruma renk körlüğü adı verilmektedir. Bu rahatsızlığa sahip insanlar yeterli ışık altında dahi renkleri doğru göremezler. Renk körlüğünün kırmızı yeşil, mavi sarı, tam renk körlüğü gibi türleri vardır. Tam renk körlüğü olan insanlar hiçbir rengi tam olarak algılayamazlar. Parçada yazar renk körlüğünün ne olduğunu nesnel bir anlatımla açıklamıştır. Kendi duygu ve düşüncelerine yer vermeyip bilgi verme amacında olduğu görülmektedir. Yandaki resimde de kurt kırmızı başlıklı kıza yeşil başlıklı kız diyor. Kırmızı başlıklı kız da renk körü kurt diyor. Burada kırmızı yeşil renk körlüğünden bahsedilmiş. iki. Öyküleyici anlatım. Öyküleyici anlatım olay merkezli bir anlatım biçimidir. Görülen, duyulan ya da söylemek istediklerimizin bir olaya bağlı kalınarak aktarılmasına denir aslında. Olaylar okuyucunun kafasında canlanması amacıyla öyküleyici anlatımla betimleyici anlatım iç içe kullanılır. Yani bir karakter veya olay betimlemesi gördüğümüz zaman buna hemen betimleyici anlatım demememiz gerekiyor. İkisi bir arada kullanılabiliyor. Olay daha çok ön plandaysa bu öyküleyici anlatım oluyor.
Evet, betimleyici anlatıma birazdan bakacağız. Yandaki fotoğrafta da bir tane kadın resmi çiziliyor sözcüklerle. Şimdi öyküleyici anlatımla ilgili bir okuma etkinliği yapalım. Akşam sokaklara sinmeye başladığında eve üç ekmek eksik getirmeyi göze alarak bana bir çocuk dergisi daha hediye eden babam karşıma oturur, sayfaları coşkuyla çevirdikçe gözlerimde ışıldayan yıldızları gülümseyerek seyrederdi. Doğrusu koşarak gezmeye başladığım hayal dünyalarının gözlerime çektiği perde, babamın yüzündeki tebessümü ezberlememi engellerdi. Yine de onunla aramızdaki en sıcak paylaşımların bu anlar olduğunu anladığımda o gülümseme kendini yeniden çizen aklımda ve çerçevesiz bir tablo olarak ömrümün üzerinde asılı kaldı. Metin belli bir olay üzerine kurulmuş, görüldüğü gibi. Bu olay anlatılırken kişilerden, zamandan, mekandan yararlanılmış. Roman, hikaye ve masallarda zaten genellikle öyküleyici anlatım kullanılır. üç. Betimleyici anlatım. Betimleme bir varlığı, durumu, olguyu yazı aracılığıyla gözümüzde canlandırma, görünür kılma yoludur. Yazarın sözcüklerle çizdiği, okurun zihninde canlandırdığı resimdir aslında. Betimlemenin başarılı olabilmesi için tabii ki de güçlü bir gözleme ve betimlemenin yazar tarafından çok iyi tanınmasına gerek vardır. Betimlemelerde benzetmelere, sıfatlara, renk ve biçim ayrıntılarına çokça yer verilir. Betimlemede ayrıca yazar beş duyusunu da kullanmaya çalışır ve kimi zaman bu duyularından biri daha da yoğunlaşır. Yandaki karikatürde de çok güzel bir betimleme örneği verilmiş. Bir insanı resmen sözcüklerle resmedilmiştir. Şimdi betimleyici anlatımla ilgili bir okuma etkinliği yapalım. Atatürk'ün hiçbir yerde görmediğim bir fotoğrafıyla karşılaştım geçenlerde. Sanırım Afyon'da çekilmiş bir fotoğraf bu. Küçük bir şehir meydanı, pazar kurulmuş, o döneme has deveciler arka planda görünüyor. Atatürk en önde iki devecinin arasında kaba bir çuvalın üstüne oturmuş, devecileri dinliyor. Üzerinde tozlanmış, rengi solmuş askeri elbisesi ve o meşhur başlığı. Gözleri yine keskin bir bakışla uzaklarda bir şeye dikkat etmiş gibi bakıyor. Acaba ne konuşuldu o gün orada? Devecilerin yüzünde bir telaş, saygı karışımı bir duygu var. Atatürk'e korkarak değil, saygıyla yaklaşmışlar. Günümüz için ne kadar da özlenen bir tablo bu. Atatürk'le birlikte devecilerin de içinde yer aldığı bu fotoğraf, bütün incelikleriyle yazıyla resmedilmiş, görüntü adeta yazıyla somutlaştırılmış, görünür kılınmıştır.
dört. Tartışmacı anlatım. Tartışmacı anlatımda yazar bir görüşe karşı kendi görüşlerini samimi ve sohbet havasında, burası önemli, sohbet havası bizim anahtar kelimemiz, öznel bir şekilde kendi düşüncelerini aktarır. Kendi düşüncesine okuyucularını çekebilmek için bilgiler vererek görüş ve düşüncelerini desteklemeye çalışır. Bu özelliğinden dolayı tartışmacı anlatım ve açıklayıcı anlatım iç içe bulunur. Yazar okuyucuyla sohbet ediyormuş gibi yazısını oluşturur. Devrik cümleler soru cevaplarla yazısına akıcılık kazandırır. Tartışmacı anlatımla ilgili iki etkinliğimiz var. Birinciye bakalım. Bakıyorum çevremdeki insanlara, çevrelerinde gördükleri ve bazı konularda bilgisi olanlara bilge insan diyorlar. Şaşıyorum bu değerlendirmeye. Salt öğrenme, bazı konularda bilgi sahibi olmak bilgelik midir? Bence önemli olan sahip olunan bilgilerin hayata geçirilmesidir. Çünkü hayatta öğrenilecek o kadar çok şey var ki. Bana göre bilgelik, bilgilerin hayata uygulanmasıdır. Bilgelik, insanın bilmediği şeylerin farkına varmasıdır. Bilgelik, kafam her şeye açık, daha işin başındayım. Bilmediğim şeylerin yüz katı kadar çok şey var öğrenilecek diyebilmektir. Bence bilgelik tüm bunların toplamıdır. Ele alınan bu metinde yazar ilk önce bir görüşe karşı çıkmaktadır. Kendi düşüncesini desteklemek için nedenini açıklayarak düşüncesini kuvvetlendirmektedir. Bundan dolayı bu metinde tartışmacı anlatım biçimi söz konusudur. İkinci etkinliğe bakalım. Çok gezen mi çok bilir yoksa çok okuyan mı? Bu konuda çoğu kişi çok okuyanın çok şey bildiğini düşünür. Bu doğru bir düşünce olabilir mi? Olamaz. Bence kesinlikle çok gezen daha çok bilir. Öğrenmede en etkili duyumuz görmedir. Yani görsellik öğrenmede çok önemli ve kalıcı sonuçlar doğurur. Gezen kişi gözleme başvurduğu ve her şeyi bizzat gördüğü için öğrendikleri kalıcı olacaktır. Çok okuyan da çok şey öğrenebilir. Onun öğrendikleri kalıcı olamaz. Çünkü okuma sadece bir duyu alanımızla ilgilidir. Öyleyse kalıcı bilgi sahibi olmak için durmak neden? Bu metinde sohbet havasının olması, düşüncelerin soru cevap şeklinde işlenmesi, bir düşüncenin öne sürülmesi ve bu düşünceye karşı farklı bir düşüncenin olması gibi özelliklerden dolayı tartışmacı anlatımın kullanıldığını anlayabiliyoruz. Yine bir durumun tespitinin öncelikle yapılması ve ardından yanlış olan düşüncenin belirtilmesi, sonrasında da yazarın kendi düşüncesini söylemesi ve buna ve bunu kanıtlama yoluna gitmesi de tartışmacı anlatımın kullanıldığını göstermektedir. Şimdi konuyu toparlayan çok güzel bir videomuz var. Hep birlikte onu izleyelim.
Evden çıkmak için daha vaktim varmış. En iyisi biraz dergilere bakayım. Hmm, gün batımı güzel bir yazıya benziyor. Uzun zamandan beri çok sevdiği eski model arabasıyla birlikte yoldaydı. Haritayı yanına almadığı için pişman değildi. Mutlaka ulaşması gereken bir rotası yoktu çünkü. Gün batımı uçsuz bucaksız gözüküyordu. Bulutlar pembenin, morun ve turuncunun tonlarıyla bezenmiş, adeta gökyüzünde renkler dans ediyordu. Dünyanın en güzel gün batımı kesinlikle buraya aitti. Yolun kenarındaki irili ufaklı ağaçlar ve çalılıklar gün batımını daha da çok güzelleştiriyordu. Göçmen kuşlar gün batımına doğru topluca uçuyordu. Yol dümdüz akıp gidiyordu. İleride bir duman gördü. Bir anda merak etti. Acaba yakınlarda bir yerde bir kamp yeri mi vardı? Bir an gidip bakmak istedi. Sonra durmadan yoluna devam etmeyi düşündü. Hep böyle kararsız biriydi. Arabasını yolun sağındaki tepeye doğru sürdü ve gün batımının bütün güzelliğiyle baş başa kaldı. Çok güzel hikayeymiş ama betimlemeler çok uzun olmuş. Bakalım başka neler varmış derginin içinde. Şiir mi, roman mı? Hmm, bir tartışma yazısı. Şüphesiz ki ikisi de edebiyat içerisinde kendine yer edinmiş yazı türleridir. Şiir, az sözcükle çok söz söyleme sanatı olarak görüldü yıllarca. Romansa bunun tam tersi. Roman olayları uzun uzun anlatır. Her ikisinin de kendine göre sağlam bir okuyucu kitlesi vardır. Fakat son zamanlarda şiirin kan kaybettiği yönündeki görüşler giderek artıyor. Ben bu düşünceye pek katılmıyorum. Şiir neredeyse insanlık tarihi kadar eski. Son yıllarda romana olan ilginin arttığını söyleyebiliriz. Fakat hala çok ciddi bir şiir okurunun olduğu da ortada.
Anlatımların etkileyici olması için çeşitli yöntemlere başvurulur. Anlatımı gerçekleştirirken başvurulan bu yöntemlere anlatım biçimleri denilmektedir. Açıklayıcı anlatım, herhangi bir konu hakkında bilgiler vermek ve bir şeyler öğretmek amacına yönelik anlatım biçimidir. Tartışmacı anlatım, herhangi bir düşünceyi savunmak, okuyucuyu ya da dinleyiciyi bu düşünceye inandırmak amacıyla kullanılır. Betimleyici anlatımda amaç, varlığı belirgin nitelikleriyle tanıtmak, varlık hakkındaki izlenimlerimizi belirtmektir. Öyküleyici anlatımın amacı ise olayı okuyucunun gözünde canlandırmak ve anlatılmak isteneni bir olay akışı içerisinde vermektir.
Şimdi sizinle bir sıra sizde etkinliği yapalım. Aşağıdaki metni okuyunuz ve metinde hangi anlatım biçiminin kullanıldığını bulunuz.
Ben sizin için metni okuyayım. Üç saat dolunca şoförü uyandırdı garip. Şoför Ali elini yüzünü yıkamaya gidince çocuğu kucağına alıp yerine oturdu. Bir süre sonra Ali ekmek, peynir, domates, taze biber ve bir şişe sütle geldi. Üçü birlikte karınlarını doyurdular. Çocuğu yerine yatırıp yola çıktılar. Öğle vakti yaklaşmış, Ağustos güneşinin yakıcı sıcağı oturdukları yeri fırına çevirmişti. Garibin uyumamak için gayret sarf ettiğini gören Ali, "Sen uyu garip," dedi. "Bak arkadaşın da uyudu." Garip tatlı tatlı gülümseyerek uyuyan çocuğa sevgiyle baktı. Sonra arkasına yaslanıp derin bir uykuya daldı. Hasan Nail Canat'ın Bir Küçük Osmancık Vardı kitabından bir alıntı bu arkadaşlar. Sizce metinde hangi anlatım biçimi veya biçimleri kullanılmıştır? Videoyu bir durdurup düşünün isterseniz. Daha sonra tekrar devam ettirerek hep birlikte hangisi olduğuna bir bakalım. Ben şimdi devam edeceğim. Siz düşünüp tekrar videoyu devam ettirebilirsiniz. Evet, metinde tartışmacı anlatım var mıdır sizce? Bence, bana göre gibi kelimeler yok. Bir düşünce ortaya atılıp desteklenmiyor veya bir düşünce çürütülmüyor. Tartışmacı anlatım olamaz. Açıklayıcı anlatım var mı? Bilgi vermek, nesnellik. Bu kavramlar sanki bu metin için fazla gibi, olmayacak gibi. Evet, açıklayıcı anlatım da yok burada. Herhangi bir şekilde bilgi verme amacı yok. Peki betimleyici anlatım olabilir mi? Karakterlerin bir betimlemesi yok. Ancak olay sanki zihnimizde canlandırılıyor gibi. Betimleyici anlatım var gibi biraz. Bu kesinlikle öyküleyici anlatımdır. Öyküleyici anlatımda dili geçmiş zamanlar kullanılır genellikle. Burada da zaten uyandırdı, uyudu, daldı gibi dili geçmiş zamanlar kullanılmış. Bu kesinlikle öyküleyici anlatım. Bu gibi eserlerde zaten genellikle öyküleyici anlatım kullanılır. Sizlerle bir etkinlik daha yapalım arkadaşlar. Bu birazcık farklı diğerlerinden. İstediğiniz konuda ve istediğiniz uzunlukta tamamen size ait bir hikaye düşününüz. Bu hikayenizi betimleyici anlatım ve öyküleyici anlatımı kullanarak yazıya dökünüz. Bu sadece bir etkinliktir. Burada amaç kendi yeteneklerinizin ve hayal dünyanızın farkına vararak bunları biz okuyuculara aktarmaktır. Oluşturduğunuz hikayeyi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet, sizlerle birlikte anlatım biçimlerini işledik. Bu konuyla ilgili test çözerseniz daha da kalıcı hale gelir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.